Merhaba arkadaşlar, ben hile merkezi nokta com'dan Zeus. Bu videoyu kendimi tanıtmak için hazırladım. Zeus. Beni tanıyın istedim. Ben Bursa İnegöllüyüm. on beş yaşındayım. sekizinci sınıfa geçtim. Lanet olası bir okulda okuyorum. Ve hala da okumaya devam ediyorum. Bu sıralar okuldan atılma ihtimalim var. Ama bakacağız. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Her neyse. Gerçek adım Mertcan. İnternet gitti. Evet, internet gitti. Neden acaba? Geldi, evet. Geldi. İnternetin gelmesi gerekiyor. Ee, telefon sistemi iniyor. Birkaç arzum var maviden ve diğer modlardan, adminlerden. İsteğim var. Yetkili olmak istiyorum. Birkaç da önerim var. Birkaç da sorum var yani. Sorularımdan başlayayım. Forum takımı neden kaldırıldı? Onu merak ediyorum. Bir de The Kral. Aynen şurada bir tane The Kral var. O neden bağlandı? Onu çok merak ediyorum yani. İlk başlarda iyi gidiyordu. Yetkiliydi galiba. Bir de Burak K mıydı? Ne işte o da. O neden kaldırıldı? Banlandı. Onu anlayam-, anlamış durumda değilim. Bir de forum takımı işte neden kaldırıldı? Birkaç arzum var. Bir, yetkili olmak istiyorum. Güzel paylaşımlar falan yaparım. İki, önerim var. Bir de hile merkezi nokta com adına bir radyo kurulmasını öneriyorum. İyi olur. Ben de D J'lerden olurum. Arkadaşlar da yardım ederse iyi bir radyo kurabiliriz. Ben gönüllüyüm yani bu iş için. Bu arada İnegöl'lü olan varsa bana bir özel mesaj atsın. Seçkin, biliyorum senin İnegöl'lüsün. Hatta Yenişehirlisin, pardon. Her neyse, hile merkezi nokta com Zeus. Herkese saygılarımla.